Öldürdüm abiciğim.
Dur ben şöyle gireyim de.
Ben öldüm. Ben öldüm. Çatıda adam.
Gel gel Hakan geri gel. Hakan geri gel. Gel gel. Üstüme çık Hakan. Aynen.
<laughs> Sıç Hakan sıç.
Sıç Hakan sıç.
Şu yayını kapatın.
Yayını kapatın.
Taşıyordum da.
Öldü mü lan? <laughs> Bir tane daha var, bir tane daha.
Atla atla. Ya seni izlerken çıkamadım yukarı.
Ya Allah.
Dal dal dal.
Tam bir fight kulüp.
Bak arkadaşlar, yayın açmadan böyle oynayamıyorduk ha.
<laughs>
Bak.
Hakan.